Sınav ücretinin yatırılması, A. Başvurusu kabul edilerek sınavlara katılmaya hak kazanan, çağrılan adaylar ile ilgili olarak, 1. Adaylardan 200 Türk Lirası sınav ücreti alınacak, sınav ücretinin nereye ve ne şekilde yatırılacağı başvuru sonuçları ile birlikte adaylara bildirilecektir. 2. Sınav ücretini yatırmayan adayların başvuruları geçersiz sayılacak. 3. Sınav aşamalarından önce belgelerin kontrol edilmesi işlemi esnasında sınav ücretini yatırdığına dair TC kimlik numarası, adı, soyadı ve sınav adı bilgisinin yer aldığı dekont beyan edilecek olup, A. Sınava girmeyen, giremeyen, sınava alınmayan, sınavdan çıkarılan, sınavı geçersiz sayılan, B. Sınav aşamalarının herhangi birinde başarısız olan, C. Sağlık raporu ve güvenlik soruşturması, arşiv araştırması aşamalarının herhangi biri olumsuz sonuçlanan, Ç. Sınav ücretini kendi adına yatırmayan adayların sınav ücretleri iade edilmeyecektir. 10b. Sınav ücretlerinin yatırılması sonrasında sınav takvimi ve diğer duyurular https://vatandas.jandarma.gov.tr/ptm/giris internet adresi Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Personel Temin Sistemi, Sonuç Bilgileri, bölümü altında, Sonuçlarım kısmında yapılacaktır. Adaylar temin takvimine göre duyuruları takip etmekte sorumludur. Adayların adreslerine herhangi bir tebligat gönderilmeyecektir. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Personel Temin Sistemi'nde yapılacak duyurular ile SMS bildirileri resmi tebligat niteliği taşımaktadır. Not: Şehit veya vazife malulü eş ve çocukları, Emniyet Teşkilatı, Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri personeli şehit veya vazife malullerinin eş veya çocukları ile 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu 21 J maddesi kapsamında olanlar, sınav ücreti yatırmayacak. Başvuru sırasında bu belgesini sisteme yükleyecektir.